Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe cephesinde Amrabat sürprizi diyor ve detaylara yer veriyor. Galatasaray cephesinde Icardi kadroda diyor Fotomaç gazetesi. Ve diğer gazete başlıklarımıza göz atacağız. Derbinin dili başlığını görüyoruz. Derbiye ilişkin detaylı bir sayfa hazırlanmış. Fenerbahçe Galatasaray mücadelesi nefes kesecek deniyor. Başlıkta Fenerbahçe'nin silahı Tadic. Fenerbahçe varyasyon için kullanılacak olan isim Tadic olarak öne çıkıyor. İki sağ kanatta oynamaya devam edecek. Jakobs'u geride yaslayacak. Barış da Szalai de önde oynarsa oyun kopacak deniyor. İlk golü atan takım kazanıyor. Yabancılar skor üretiyor. Kartlar havada uçuyor. Rekabette büyük heyecan yaşanıyor denmiş. Kadıköy'de geçen sezonun İlk yarısında oynanan karşılaşma sıfır sıfır bitti. Yalnızca bir isabetli şut atıldı. Fenerbahçe beş şut denemesine isabet yakalayamazken Galatasaray ise sekiz şutunda yalnızca bir kez çerçeveyi buldu. on bir Süper Lig'in ikinci yarısında Cimbom on bir şut denemesinde bulunurken bu şutlarda kaleyi tutunamadı. Musabakaların yirmi birinci dakikasında Djiku'nun kırmızı kart görmesiyle on kişi kalan Fenerbahçe rakip kaleye on bir şut çekerken bir isabet sağladı ve gol attı deniyor. Kilit orta saha başlığını görüyoruz hemen üst tarafta. Fenerbahçe yarın Galatasaray'ı ağırlayacak. Jose Mourinho'nun ekibini yenip lider olmak, Okan Buruk'un en zorlu deplasmandan galibiyetle dönüp puan farkını açmak istiyor. Dev derbinin kilidi orta sahada, iki takımın orta sahaları da agresif ve formda oyunculardan oluşuyor diyor ve detaylar bu şekilde.
Fenerbahçe, Süper Lig'de Jose Mourinho yönetiminde yoluna iddialı bir şekilde devam ederken devre arası için şimdiden transfer çalışmalarına başladı. Sarı Kanarya'nın hedefindeki isim ise dünya futbolunun yükselen yıldızlarından biri olan Gonçalo Ramos. Portekizli forvet, Mourinho'nun sistemine uygunluğu ve Avrupa'daki performansıyla dikkatleri üzerine çekmiş durumda. Fenerbahçe'nin Ramos transferini öncelikli hedef haline getirdiği belirtiliyor. Gonçalo Ramos, geçtiğimiz sezon P S G'de geçirdiği başarılı dönemle Avrupa futbolunun dikkat çeken genç forvetlerinden biri haline geldi. Fransız devine Benfica'dan kiralık olarak gelen ve daha sonra altmış beş milyon euro karşılığında bonservisi alınan yirmi üç yaşındaki yıldız, hızlı uyum sağlasa da teknik direktör Luis Enrique'nin planlarında as oyuncu olarak yer bulmakta zorlandı.
Bu durum oyuncunun kariyerine düzenli forma giyebileceği bir kulüpte devam etme arzusunu doğurdu. Fenerbahçe bu fırsatı değerlendirerek yıldız oyuncuya cazip bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'nin mevcut kadrosundaki golcü Youssef En Nesyri'nin beklentilerin altında kalması yönetimi ve Mourinho'yu yeni bir golcü arayışına itmiş durumda. Gonçalo Ramos, Mourinho'nun sisteminde önemli bir rol oynayabilecek yeteneklere sahip. Özellikle genç yaşına rağmen yüksek oyun zekası, hava toplarındaki etkinliği ve bitiriciliğiyle öne çıkan Portekizli yıldız, Fenerbahçe'nin hücum hattına büyük katkı sağlayabilir. Gonçalo Ramos transferinin arka planında ise futbol dünyasının en güçlü menajerlerinden biri olan Jorge Mendes'in önemli bir rol oynadığı belirtiliyor. Jorge Mendes, Jose Mourinho'nun menajeri olmasının yanı sıra Gonçalo Ramos'un da temsilcisi olarak bu transferde kilit bir pozisyonda. Mendes, Ramos'un Fenerbahçe'ye transfer olmasının her iki taraf için de önemli bir adım olacağı görüşünde. Genç golcünün düzenli forma şansı bulabileceği bir takımda oynama isteği ve Fenerbahçe'nin iddialı projeleri bu transferi daha da olası hale getiriyor. Fenerbahçe yönetimi Ramos için P S G'ye kiralama teklifi sunmayı planlıyor. Kiralama teklifine satın alma opsiyonu eklemeyi düşünen Sarı Kanarya, Ramos'u uzun vadede takımda tutarak onunla büyük başarılar elde etmenin peşinde. Mourinho'nun da vatandaşı olan Ramos'u yakından tanıdığı ve transferine tam destek verdiği gelen bilgiler arasında. Gonçalo Ramos, Benfica'dan P S G'ye transfer olduktan sonra Fransız ekibiyle çıktığı kırk resmi maçta on dört gol ve bir asistlik performans sergiledi. Gol yollarında güçlü bir profil çizen genç forvet, Portekiz milli takımında da etkileyici bir kariyere sahip. Milli formayla on dört maçta on dört gol ve sekiz asistle oynayan Ramos, uluslararası arenada da nedenli büyük bir yetenek olduğunu kanıtladı. Özellikle genç yaşına rağmen uluslararası deneyimi, Fenerbahçe gibi Avrupa'da başarıya odaklanan bir kulüp için büyük bir avantaj olarak değerlendiriliyor. Fenerbahçe, Gonçalo Ramos'un transferi için ciddi bir mali bütçe ayırmayı düşünüyor. Kulüp, Ramos'un potansiyelini göz önünde bulundurarak bu transferi uzun vadeli bir yatırım olarak değerlendiriyor. Yönetim, bu yatırımı şampiyonluk hedeflerinin bir parçası olarak görürken, Jose Mourinho'nun bu projede büyük bir rolü olduğu biliniyor. Özellikle kariyerinde çalıştığı yıldız forvetlerle önemli başarılara imza atan Mourinho, Ramos'un gelişimini de yakından takip ediyor. Mourinho'nun oynatmayı planladığı sistemde Ramos, hareketli oyun yapısıyla hem golcü kimliği hem de takım oyununa katkısıyla fark yaratabilecek bir isim olarak ön plana çıkıyor. Sarı Kanarya'nın uzun süredir beklediği Avrupa'da başarılı bir takım yaratma hedefi Gonçalo Ramos gibi yetenekli oyuncularla daha da güçlenebilir. Fenerbahçe'nin transferde izlediği bu strateji kulübün Avrupa'da kalıcı başarılar elde etme arzusunun bir göstergesi olarak görülüyor.
Öte yandan Jose Mourinho, Fenerbahçe'nin başında çıkacağı ilk Galatasaray derbisi için tüm detayları düşünerek özel bir strateji oluşturdu. Portekizli teknik direktör dev derbide Galatasaray'ı hem ofansif hem de defansif anlamda zorlayacak bir oyun planı geliştirmekte kararlı. Mourinho'nun en büyük hedefi orta sahada Galatasaray'a karşı üstünlük kurmak ve hızlı hücumlarla rakibini etkisiz hale getirmek. Bu plan doğrultusunda Fenerbahçe'nin orta sahasında Sofyan Amrabat, İsmail Yüksek ve Fred gibi dinamik ve güçlü isimlerin bir arada görev alacağı bir üçlü kurulması planlanıyor. Özellikle yeni transfer Sofyan Amrabat'ın ilk on birde sahaya çıkması büyük olasılık. Mourinho, Amrabat'ın fiziksel gücü ve pas kabiliyetini İsmail Yüksek'in pres yeteneği ve Fred'in oyun kuruculuk becerileriyle birleştirerek Galatasaray'ın merkezini kilitlemeyi amaçlıyor. Faslı oyuncu Amrabat geçtiğimiz sezon Manchester United formasıyla da Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'a karşı mücadele etmişti ve Mourinho bu tecrübesini derbide avantaja çevirmek istiyor. Orta saha kadar hücum hattında da önemli değişiklikler yapmaya hazırlanan Mourinho, Szymański'yi bu maçta yedek bırakmayı planlıyor. Bu durum orta sahadaki dengelerin sağlanması ve takımın defansif güvenliğinin artırılması için önemli bir hamle olarak görülüyor. Ancak Fenerbahçe'nin hücumdaki en büyük silahlarından biri olan Dušan Tadić bu maçta da kritik rol üstlenecek. Son üç maçta üç gol ve iki asistle dikkat çeken Tadić, Galatasaray savunmasına zor anlar yaşatmayı hedefliyor. Mourinho'nun Tadić'e verdiği görev sadece gol atmak değil, aynı zamanda takımın hücumlarını yönlendiren kilit oyuncu olmak olacak. Bu nedenle Tadić'in özellikle Galatasaray savunmasını açacak paslar ve boş alan yaratma konusunda önemli bir sorumluluk üstleneceği düşünülüyor. Takımın geri kalanında ise önemli gelişmeler var. Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Filip Kostic fiziksel olarak hazır hale gelmek için yoğun bir antrenman programı uyguluyor. Ancak Kostic'in derbide sahaya çıkması beklenmiyor. Bununla birlikte tecrübeli stoper Alexander Djiku sakatlığını atlattı ve Galatasaray maçında forma giyebilecek duruma geldi. Djiku'nun defansa katılması Fenerbahçe'nin savunma hattına büyük bir güven kazandıracak. Savunmada bir diğer kritik isim olan Jayden Oosterwolde sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Genç oyuncu Galatasaray maçında kart görmesi durumunda bir sonraki maç olan Antalyaspor deplasmanında forma giyemeyecek. Bu durum Mourinho'nun Oosterwolde'yi dikkatli bir şekilde kullanmasını gerektirebilir. Fenerbahçe'de sakatlıkları devam eden bazı oyuncuların durumu ise belirsizliğini koruyor. Takımın önemli savunmacılarından Bright Osayi Samuel henüz tam anlamıyla iyileşmedi ve bu kritik derbide forma giymesi beklenmiyor. Bu eksikliğe rağmen Mourinho'nun Galatasaray karşısında savunma hattında Djiku ile birlikte başarılı bir performans sergilemesi beklenen bir taktik plan hazırladığı düşünülüyor.
Fenerbahçe yönetimi bu büyük derbi öncesinde takıma olan desteğini açıkça gösterdi. Başkan Ali Koç, As Başkan Acun Ilıcalı ve Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Ketenci takımla Samandıra Can Bartu tesislerinde bir araya gelerek oyunculara moral verdi. Özellikle Başkan Koç'un galibiyete olan inancını dile getirmesi ve futbolculara olan güvenini ifade etmesi takımın motivasyonunu yükselten unsurlardan biri oldu.